Bir insan bir bilgiye sahip değilse, o bilgiye temas etmediyse, o bilgiyi de sorgulayarak anlamıyorsa zaten bu hayatta hiçbir şey yapamaz. O zaman risk de alamaz, karar da alamaz, eyleme de geçemez. O zaman ertelemekten, ötelemekten, işte hayat içerisinde bir şeyleri nasıl yapacağını bilememekten bahseder. Bunların hepsi hikayedir. Bir hikaye içerisinde insanlar yaşadığı için o zaman işte mutsuzluktan, özgür bir hayat yaşayamadığından, karar alamadığından, risk alamadığından bahseder. Bir insan zihin, akıl, zeka araçlarını kullandığında o zaman piksellere takılmaz. Zaten daha büyük resmi gördüğü için o büyük resim içerisinde istediği yerde, istediği gibi dans eder. Zihin, akıl, zeka araçlarını kullanmıyorsan uyuyorsun.
Riskle ilgili insanların sıkıntıları var. Şimdi şöyle, hem iş hayatında hem de kendi hayatlarında hep şöyle bir düşünce var aslında. Finansal özgürlüğü, işte mutluluk vesaire hep şuna bağlıyorlar. Ya risk alman lazım. Risk almadan olmuyor bu işler. Bu işler için işte risk alacaksın. Atıyorum işinden çıkacaksın, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın ama risk alacaksın. Ancak öyle oluyor falan. Mantıklı bir şekilde risk nasıl alınır? Ya da insanlar risk almalı mı? Almalıysa nasıl almalı?
Şöyle, öncelikle neden biz risk tanımı yapıyoruz veya insanlar hayatlarında risk almakla alakalı senin de söylediğin bu düşünceleri tanımlıyor veya bunları bu şekilde ifade ediyor. Öncelikle insan riski nerede tanımlar? Günümüzde çok yaygın bir düşünce ve ailelerimizden de, okullarımızda da ve günümüz hayatımızdaki temas ettiğimiz bütün sosyal medyalarda da yapılan bir yayın var. Hep buna temas ettik. Garantici bir hayat. Yani ne kadar çok garantici olursan o kadar iyi bir hayat yaşarsın ve risk almana da gerek kalmaz. Garantici olman çünkü iyidir. Garantici olmak iyi, risk almak kötü. Ya da az risk alır yine garantici ol. Peki neden böyle bir tanım var? İnsanlar normalleştirdiği, bugün hani konfor alanı dediğimiz hayatın içerisindeki her şeyin yerli yerini bildiği, evet benim işim var, bir evde oturuyorum, buradan her şey tamam bilindik bir düzeydeyse insanlar burayı konfor haline getiriyor. Peki risk nerede? Garanti nerede? Garanti sizin konfor alanınız. Çünkü orada her şey bilindik. Hatta hiç böyle farklılaştırmaya da gerek yok. Böyle devam ederse zaten sen planlamışsındır onu garantici. Böyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olur. Biz böyle bir tek düze gidelim böyle hayatı. Evet ama hayat böyle bir şey değil. Hayat, bu yaşamak bir kere böyle bir şey değil. Yani bu şey gibi ağaçların yaprakları hep yeşil olsun. Hayat böyle bir şey değil. Hayatın herhangi bir karesine bakarsak Hayatın böyle bir şey olmadığını görürüz. Dolayısıyla insan aslında garantici olmaya çalışarak yasalara, fizik yasalarına aykırı gelmeye çalışıyor. Ve aykırı gelemediğini fark ettiğinde de ulan hayat da böyle gitmiyor aslında <laughs> diyerek şunu fark ediyor. Yani risk almam gerekiyor. Yani dışarı çıkmam gerekiyor. Nereye dışarı? O konfor alanının dışına. Çünkü dışarısı demesinin nedeni de kendisinden uzaklaştırdığı için dışarısı tanımıyor. Çünkü konfor alanının dışında risk var, macera var. Ne olduğunu bilmiyor. Burada her şey çok bilindik. İnsanın zaten doğal yapısı da bilindik şeylerden sıkıldığı için 3 tane kavram yaratır. Monotonluk, sıradanlık ve alışkanlık. İnsanlar aslında garantici olarak bu kavramları satın alır. Yani garantici bir hayat yaşıyorsan yanında bonus olarak, hediye paketi olarak bunlar da geliyor. Monotonluk, sıradanlık ve alışkanlık. Zaten bunlardan da sıkılan insanoğlu bu sefer diyor ki hayatımda artık yeni bir karar almalıyım. Peki nasıl alacaksın? Risk alarak. Dolayısıyla konfor alanının içerisinde garanticilik vardır ama onun dışına çıkmak istediğinde, hayatında bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmek istediğinde bir insan o zaman risk alması gerektiğini düşünür. Şimdi riske risk diyen sensin her şeyden önce. Yani bu tanımı koyan insanlar. Bir insan öncelikle <laughs> zihin, akıl, zeka araçları, yani doğuştan sahip olduğu araçları gerçek anlamda ne olduğunu, ne işe yaradığını ve nasıl etkin kullanacağını biliyorsa zaten almış olduğu kararlara risk demez. Şimdi öte bir örnek veriyorum. Çünkü bir karar alırken zaten akıl aracını kullandığın için ve etkin kullandığın için sorgularsın ve gerçek sorgulamadan bahsediyorum. Ben zaten sorguluyorum. Bundan bahsetmiyorum. İnsanların en büyük yanılgısı bu. Sorguladığın için çok ciddi değerli çıkarımların vardır. Çok yönlü işlenmiş bilgiye temas edersin ve o bilgiler çerçevesinde karar aldığında artık o risk diye tanımlayacağın bir durum yoktur. O kararı almışsındır ve kararı aldıktan sonra bir devinim yaratırsın. Devinimin sonucunda ne olup olmayacağıyla bir dereceye kadar ilgilenemezsin. Çünkü o kararı aldıktan sonra suya taş atma etkisi gibi belli suda dalgalar yaratırsın. Ve o dalgaların içerisinde nasıl dalgalarla beraber sörf yapacağını eğer gerçekten bu araçları kullanıyorsan zaten esnasında bazen öğrenirsin ya da bundan önceki öğrendiğin deneyimlerden çıkarımlar yaparak anlık yeni kararlar alırsın ve aslında bu da stratejidir. Yani risk almak bir stratejidir. Bir insan nasıl bu stratejiyi öğrenebilir? Bunun için zeka aracını kullanması gerekir. Akıl aracını kullanmayan bir insan zeka aracını eğer kullanıyorsa Hitler gibi bunu kurnazca kullanır. Bunun içerisinde fayda yoktur. Ama eğer bununla alakalı muhteşem bir örnek verin derseniz hepimizin çok iyi tanıdığı ve ülkemizi kuran insanı örnek gösterebilirim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün almış olduğu her karar çok ama çok riskli kararlardır. Ve bu kararları alabilmek gerçek anlamda zihin, akıl, zeka araçlarını kullanmaktan geçer. Bunu hep sürekli söylüyorum. Mustafa Kemal'i Atatürk yapan şey doğuştan sahip olduğu bu üç aracı kullanma becerisi ve yetkinliğidir. Aynı şey Albert Einstein için de geçerlidir. Çünkü bu insanların sahip olduğu beyinler herkeste vardır. O yüzden fark yaratan unsur beyin değildir. Doğuştan sahip olduğu bir insanın doğuştan sahip olduğu bu araçları kullanma becerisi, yetkinliğidir fark yaratır. Yani bir insan, özetle şu şekilde söyleyeyim, eğer zaten bu araçları kullanıyorsa zaten hayat içerisinde sadece karar alır. Karar aldığı için, etkili kararlar aldığı için bu etkili kararların sonucunda yarattığı deneyimin içerisinde o anlık hangi durumla yüz yüzeyse o duruma yönelik yine başka bir stratejik etkin bir karar alır. Bu hayat içerisinde bir devinimdir. Yani ben risk alıyorum, risk aldım, risk aldım, bu oldu, şimdi ne yapacağım? O zaman bu araçların ne olduğunu bilmeyen insanların yaşayacağı bir durumdur. Ama şunu söyleyebilirim, konfor alanının içerisinde bir insan yaşayarak mutluluğu, özgürlüğü deneyimleyemez. Çünkü orada öğrenilecek bir şey yoktur. Sorgulanacak bir şey yoktur. Anlanacak bir şey yoktur. Vardır tabii ki, hayatın böyle geçmeyeceğini anlarsın. Yani sorgulayıp da yapacağın en değerli çıkarım bu olacaktır. Böyle hayat geçmez, böyle yaşanmaz. Çünkü yaşamak bu değildir. Bu senin yapmaya çalıştığın şey fizik yasalarına aykırı gelmektir. Bu şey gibi, insanlar şöyle şeyler talep eder ya, işte keşke hep şu yaşlarımda kalsam. Yani fizik kurallarına aykırıdır. Eğer sen matematiği sayılarla bu şekilde ifade ediyorsan, gün dediğimiz zaman aralıkları deneyimlendikçe o zaman sen yaş aldığını düşünürsün ve yaş almaya devam edersin. Hayat herhangi bir şekilde konfor alanını geçirilecek bir deneyim değildir. Hayat deneyim yaratarak anlamlı ve değerli hale gelir. İnsanların hayatlarında bu kadar zaten mutsuz olmasının altındaki yatan ana sebeplerden bir tanesi de budur. Doğuştan sahip olduğu araçların ne olduğunu bilmez. Bu araçların ne işe yaradığı hakkında en ufak fikri yoktur. Bunu kullanmazsan bu sefer karar almakta zorlanırsın. O zaman risk almalıyım. Hayatımda bunları istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum gibi ezbere cümleler, hikayeler yaratılır. Bir de insanlar bu yarattığı hikayelerin hayatlarındaki en büyük dertleri olduğunu zanneder. Bunların hepsi gözleri açık bir şekilde uyumaktır. Yaşamak bambaşka bir şeydir. Bundan önceki bir soruya cevap vermiştim özgürlükle alakalı. Bir insan deneyimleyeceği en büyük öte özgürlük üçüncü seçenekte yarattığı zihinsel özgürlüktür. Artık burada da iyi, kötü, doğru, yanlış yoktur. Burada sadece deneyim vardır ve bu araçların etkin bir şekilde kullanılması vardır. Yani insanlar, ben zihin dediğimde beyin anlayan insanlar var. Beyin başka bir şeydir, zihin bambaşka bir şeydir. Zihnin nerede diyorum, insanlar kafatasını gösteriyor. Zihnin burada alakası yok. Öncelikle zihnin ne olduğunu bilmeyen insanlar bu sefer de böyle afaki, ezbere, kulaktan dolma bilgilerle işte zihnin budur, akıl budur, zeka budur, sorgulamak budur gibi afaki, bunların hiçbirisi sizin zannettikleriniz değildir. Bu tanımları bir insan sorgulamadan anlayamaz. Bu sorgulamada tek yönlü değil, çok yönlü yapıldığı takdirde o zaman o değerli, işlenmiş, damıtılmış bilgiye ulaşabiliriz. Zihin kodlama eğitimi içerisindeki daha birinci dakikadan en son gün 30. güne kadar insanların temas ettiği bilgi çok yönlü sorgulanmış, damıtılmış bilgilerdir. Bir insan bir Bilgiye sahip değilse, o bilgiye temas etmediyse, o bilgiyi de sorgulayarak anlamıyorsa zaten bu hayatta hiçbir şey yapamaz. O zaman risk de alamaz, karar da alamaz, eyleme de geçemez. O zaman ertelemekten, ötelemekten, işte hayat içerisinde bir şeyleri nasıl yapacağını bilememekten bahseder. Bunların hepsi hikayedir. Asistanımın beni taklit ederken yapmış olduğu bir cümledir bu. Benim şu cevabım. İşte hikaye ya. <laughs> Aynen öyle. Hayat bir hikaye içerisinde insanlar yaşadığı için o zaman işte mutsuzluktan, özgür bir hayat yaşayamadığından, karar alamadığından, risk alamadığından bahseder. Halbuki bunların hepsi büyük resimdeki piksellerdir. Bir insan zihin, akıl, zeka araçlarını kullandığında o zaman piksellere takılmaz. Zaten daha büyük resmi gördüğü için o büyük resim içerisinde istediği yerde, istediği gibi dans eder. Hayatın içerisindeki neşe, keyif, huzur, mutluluk tam olarak budur. Yani insanlar mutluluğu bile bir şeye ulaşılacak bir nokta olarak zannediyor. Alakası yok. Sen risk alıp başarılı olduğunda mutlu olmayacaksın eğer zihin aracını kullanmıyorsan. Yani bu sadece istediğin şeyi hayatta gerçekleştirmeni sağlar. Başka bu kadar. Eğer mutluluğu başarılı olmak olarak tanımlıyorsan büyük bir yanılgı içerisinde yaşadığını ifade edebilirim. Alakası yok. Mutluluk başka bir şeydir. Mutluluk bir duygu bile değildir. Mutluluk aslında zihnidir. Başarı zihnidir. Hayattaki her şey bu nedenle zihnidir. Halbuki hayat eşsiz bir deneyimdir. Sadece zihin, akıl, zeka araçlarını kullanan insanlar bu eşsiz deneyimin içerisinde deneyimler yaratarak keyif alır. Ki kendi hayatımda <laughs> verebileceğim bir örnek. Ben eğitim hayatımın asker okullarda geçti büyük bir kısmı. Deniz Lisesi okudum. Akabinde Deniz Harp Okulu'nu okuyarak subay olarak mezun oldum. Önce subaydım. Bir subay olarak yetiştirildim. Subay olmak üstün insan olmakla neredeyse aynıdır. Çünkü bunu kim tanımladı? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Kendisi de bir subay olduğu için. Bir asır sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün mezun olduğu yine bir taş mektepten, yani Harbiye'den mezun oldum. Akabinde mühendislik alanım makine mühendisliğiydi. Donanmadaki o zamanki en hızlı gemide önce ikinci çarkçı ve akabinde baş mühendislik yaptım. Yani baktığınız zaman yarattığım kimliklere bakın. Ve akabinde özel kuvvetlerde tim komutanlığı yapmak gibi çok öte bir deneyim içerisinde var oldum. Ve bunların hepsini ben tercih ettim. Ve bugün en sonunda akabinde son görevimde keskin nişancı atışıyla yer aldım. Bir beyin ameliyatı geçirdim ve akabinde mesleğimden yapmış olduğum yıllarca deneyimlediğim subaylık hayatım boyunca gazi unvanıyla vazife mahalli olarak emekli oldum. Ve bugün yeni bir kimlik yarattım. İnsanlar hayatları boyunca bile sadece bir kimlik yaratacağını zannediyor. İşte bak yine konu aynı noktaya geldi. Konfor alanı. Ama ben mühendisim, başka bir şey bilmiyorum. Öğrenebilirsin. Senin akıl ve zeka araçların var. Nefes almak gibi bir insan öğrenmeyi normalleştirdiğinde o zaman başka bir şey olur. O zaman Öte bir şey olursun. Hayatın içerisindeki keyif, heyecan, neşe tam olarak buradadır zaten. Bir insan bu araçları kullanmadığı sürece gözleri açık bir şekilde uyur. Başka hiçbir şey yapamaz. O zaman risk alamadığından, karar veremediğinden, nasıl karar alacağın gibi hikayelerden bahseder. Yine konu aynı noktaya geldi. Zihin, akıl, zeka araçlarını kullanmıyorsan uyuyorsun.